Beyler, eski yıldan çok hayır görmüşüz gibi. Bir de yeni yıl geldi en belalısından.
Evet abi. Ne yapıyoruz yılbaşında?
Vallahi babalar, ben sizi bilmem ama benim kırmızı donlarım hazır.
Oğlum sen o kırmızı donları kızlara giydireceğim diye kendin giyme.
Ne var abi? O gece çok içmiştim. Kimse kırmızı donları giymeyince ben giydim ziyan olmasın diye.
E, tabii canım. E zaten Kopil'in bir tek gazozdan sarhoş olan adam sensin. <laughs> Neyse beyler, parti yapıyoruz değil mi?
Evet abi, iddiaya girerim, çok eğleneceğiz ha.
Abi parti yapacağız da nerede yapacağız partiyi?
Nerede?
Nerede eğleneceğiz?
Düşün.
Bir düşünelim. Bir düşünelim. Bir grup genç olsaydınız. Yılbaşını kutlamak gerekseydi. Ve bir mekana ihtiyaç olsaydı. Neresi olurdu? Pikachu'lar. Pikachu'lar!
Pikachu'lar!
Evet abi, siz de kutluyoruz yılbaşını.
Pikachu'lar! Siz de.
Abi bir dakika bir dakika ya.
Ne bir dakika bir dakika abi. Tamam, mekan sorununu çözdüm bile.
Abi biz de kutlayamayız.
Niyeymiş ha?
Abi ablam hayatta izin vermez. Ev çerçöp olacak, uğraşamaz onunla.
İyi abi. Nerede kutlayacağız o zaman?
Tamam düşünelim, bulacağız. Bulacağız, düşünelim.
Düşünelim.
Düşün.
Düşünüyormuşuz. Düşünelim.
Beyler bir dakika. Ben nerede kutlayacağımızı buldum. Burada.
Nasıl yani? Yılbaşını okulda mı kutlayacağız?
Abi sen rüyayla takıla takıla bu okula iyice bağımlı oldun. Nasıl olacak bu iş ya? Sen var ya şey bizi okula soktun, tıktın okula sonra, ondan sonra yılbaşı kutlamaya. Arkadaşlar yüksek müsaadelerinizle bu cep herkülünü kınamayı teklif ediyorum. Üç, iki, bir.
Yuh!
Be be, terbiyesiz herif.
Arkadaşlar başka bir fikriniz varsa buyurun, ben sizi dinliyorum.
Tamam.
Düşünelim. Kesin çıkar bir fikir ama.
Evet. Düşünelim.
Neresi olabilir?
Okul mantıklı.
Evet abi. Bence de iyi fikir.
Vallahi bana sorarsınız. Okul. O, okulda kutlayalım. Okul güzel. Vallahi.
Tuh! Bu benim niye daha önce aklıma gelmedi? Arkadaşlar yüksek müsaadenizle bu Naim Süleymanoğlu'nu hep beraber kınamayı teklif ediyorum. Kınayalım.
Tuh! Be. Ee arkadaşlar, madem okulda yılbaşı kutluyoruz, e çocuklar gibi şen şakrak olalım. <laughs>
Hadi be. Çak, çak, budur,
Tebrik ederim.
Budur.
budur be abi, budur.
Okulda. Çok güzel abi.
Okuldur. Çak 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 abi, çak çak çak.
Tak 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 tak.
Arkadaşlar gidip sınıfa haber verelim. Sonra da Mennan'ı ayarlayalım. Yürü, yürü.
Mennan. Gözünü seveyim abi. Bu büyüklüğü yap bize abi. Bak biz yılbaşından sonra böyle etrafı siler süpürür abi. Tertemiz yaparız ya.
Evet abi kızlara rezil olmayalım şimdi bir parti Evet abi yaparız ya.
Hadi be abi be. Hadi abi be. Hadi be. Hadi be abi be.
Vallahi kızlar da gelir.
Olmaz, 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 olmaz. Ve amirim duyarsa ben ne diyeceğim ya?
Ya Mennan amirim niye duysun ya, duymaz.
Ya duyarsa? Ne derim ben o zaman gözlerimin nuru, yüce Rabbimin lütfu amirime he?
Ya abi sen deli misin ya? Yılbaşı akşamı Amir Bey'in okulda ne işi var? Hadi şiştik ya.
Şimdi şöyle oluyor, kusura kalmayın. Neden? Çünkü benim bir takım prensiplerim var.
Nelerin var?
Prensiplerim var.
Peki ya şimdi?
Ne şimdi?
Abi rüşvet bu ya. Allah Allah.
<laughs> Rüşvet ya. <laughs> Olmaz. Rüşvet haram.
Allah Allah ya. Beyler toplanın. Mennan dişli çıktı abi. O yüzden B planına geçiyoruz. Kanına giriyoruz abi. Fit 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 fit.
Fit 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 fit.
Tamam beyler bana bakın, <clears throat> bana bakıyorsunuz. He madem Mennan yılbaşını okula kutlamamıza izin vermiyor, biz de ona yapacağımız sürprizden vazgeçelim. Ne yapalım?
Bak vazgeçti.
Ne var?
Lan
Sürpriz mi yapacağım?
Ya ne oldu oldu hiç önemi kalmadı abi. Bu saatten sonra Ayşe Özgün gelmiş bilmem.
Ah bak dur, dur bak söyledi boş boğaz.
Aa.
Ağzından kaçır. Boş boğaz seni.
boş baksın oğlum sen.
Boş.
Aman ne? Ayşe Özgün mü dediniz?
Ya artık ama hiçbir önemi yok çünkü yani yeni yılı kutlayamayacağımız bir yer olduktan sonra Ayşe Özgün gelmiş.
Ha.
Yok Teoman gelmiş en paramparçasından, hiçbir önemi yok.
Ha hadi beyler hadi gidelim artık.
Olmadı.
Boş ver boş ver neyse.
Çok üzülür ama bu duruma Ayşe. Vallahi çok üzülür.
Ayşe Özgün. E ama ne gereği var?
Durun, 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 durun.
Durduk durduk ne oldu?
Gözlerinin yağını yedim mini mini filler, çalışkan ikiler. <laughs> Bir kere neden bana Ayşe Özgün'ün geleceğini söylemediniz ya?
Ya abi söylesek ne olacaktı? Senin prensiplerin varmış.
Evet prensiplerden dolayı.
Canım e, ne olacak bir kereciliğine e, prensiplerimden vazgeçerim olur biter ya. <laughs>
Yani?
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 Yani şu, gelin yılbaşını okulda kutlayın. Hem ben de aşkım Ayşe Özgün'ü görmüş olurum ya.
Vay be! Budur be! Budur be! Bu be! Hadi arkadaşlar!
Yakışıklısın, çok çekicisin, Ayşe Özgün dostunu yesin.
Yesin, yesin.
Alemde teksin, değişilmezsin. Mennan sen bizim her şeyimizsin. Mennan sen bizim her şeyimizsin. Mennan sen bizim her şeyimizsin.